Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bu videomda fileden bluz yapıyorum. Yani kolsuz süeter dediğimiz, altına bir kıyafet giyilip de üstüne giydiğimiz salaş bir bluz yapıyorum. İçine de İrlanda tekniğini kullanarak balıklı bir model yaptım. Şöyle yakından göstereyim. Kırmızı balık, küçük siyah balıklar. Böyle farklı bir tasarım, bir kıyafet oldu. Kullandığım malzemeler etamin ipleri deniyor. Bunlarla önceden seccadeler falan işleniyordu. Ben tığ işinde kullanıyorum genelde. Bu da yumak olarak. Bu da 60 numara dantel ipliğini ikiye katlayarak sardım. Şu şekilde açılmasın diye de ben bantlamıştım. Şu şekilde ikiye katladım. Bu da yine oya ipliği denilen ipler var. Gümüş, altın renginde. Bunu da ikiye katladım. Açılıp dökülüyorlar diye bantlıyorum. Bu şekilde ben ikiye katladım. Bu iplerin simlisini bulursanız bunu da örebilirsiniz. Eğer oya ipliği varsa bunların seviyesine gelmesi için ikiye katlamanız da yeterli olacaktır. Kullandığım tığ da 9 numara. Elinize göre bir aşağı bir yukarı tığlarda kullanabilirsiniz. Yani numara olarak. Çünkü herkesin el yapısı kimi sıkı örüyor, kimi gevşek örüyor. Ona göre örerken denersiniz. Burada tutuyorum kaymasın diye. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane daha zincir çektik. Üzerine aldım. Tuttuğum yere, yani 35. zincire bir trabzan ördük. Burada bir zincir çekiyoruz. Üzerine alıp birazcık da böyle rahat bırakarak, yani çok sıkı olmasın. Hafif şöyle serbest bırakarak tığımızı trabzanın altından sarmaya başlıyoruz ipimizi. Birinci, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi trabzanı ördüğümüz zincire oraya da ilmeğimizi geçiriyoruz. Yani bunu oraya sağlamlaştırmış olacağız. Hepsini birden çekiyoruz. Kapatıp bir de zincir çekiyoruz. Üzerine alıp 1, 2, 3, 4.
Dördüncü zincire yine bir trabzan örüyoruz. Bir zincir çektik. Tığımızı yine serbest bırakarak, yani çok uzun da değil, hafif serbest bırakıyoruz. Üzerine tığın ipi alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Trabzana, zincire, yani trabzanı yaptığımız zincirin dibine bir tane de oraya takıyoruz tığımızı, oradan ilmek çekiyoruz. Hepsini bir çekip bir tane zincirle kapattık. Bu şekilde. Devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4. Trabzan ördük. Bir tane zincir çektik. Üzerine alıp ördüğümüz trabzanın altından 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane de trabzanı ördüğümüz zincire ilmeğimizi, son ilmeğimizi oraya yapıp komple tığı çekiyoruz. Bir tane zincirle kapatmış oluyoruz. Devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4.'ye bir zincir çektik. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zincire bir tane yaptık. Trabzanın dibine de hepsini bir çektik. Bir zincir çektik. Devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4.ye. Devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5. bu. 6, 7. 7 tane olacak ilk sırada. 7.'yi tamamlayayım. Dönüşünde göstereyim. Bu sıranın, yani ilk sıranın sonuna geldik. 3, 6, 7 oldu. Hepsini bir çektim. Kapattım. 1, 2, 3 zincir çekerek dönüyoruz. Üzerine alıyorum. Şimdi bu araya iki tane dolgunun arasına buraya örmeye devam edeceğiz. Yani balığın gövdesi gitgide küçülmüş olacak. Bir tane trabzan ördüm. Bir tane zincir. Yine aynısını devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane de boşluğa örüp kapatıyoruz. Bir zincir. Devam ediyoruz. Diğer yanındaki boşluğa bir trabzan ördük. Bir de zincir çekip aynılarını devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane de boşluğa battım. Yani bu direkleri oraya böyle dolguları dik bir şekilde sabitlemek için zeminlere de birer tane batıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim.
Devam ediyoruz. Bu aralara öreceğiz. Yani şimdi 1, 2, 3, 7 idi. Aralara da öreceğiz. Birer tane kenarlardan küçülmüş olacak. Bu sıranın sonuna geldiğimde tekrar dönüşü göstereyim. İkinci sıranın sonuna geldim. Burada kapatıyorum. Kapattım. Üzerine alıyorum. Aşağıdaki sıranın kenarında zincir var. Bu zincire bir tane trabzan örüyorum. Bu trabzanı da kenarlarını böyle sık iğne ile çevireceğimiz için bir zemin hazırlamış oluyorum. Alttan o yüzden bir tane trabzan ördüm. Şimdi dönüş için 3 tane zincir çekiyoruz. 3. Üzerine aldım. Yine araya bir tane trabzan ördüm. Bir zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane de araya onu sabitlemek için hepsini birden çekiyorum. Bir zincir, araya devam ediyoruz. Şimdi bu şekilde balığı 2 tane kalana kadar, yani şu şekilde burada 7 tane 7 tane 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dolgu var. Aralara birer tane örerek kenarlardan küçülmüş oluyor. 2 tane kalana kadar en sonunda böyle 4, 3, 2 kalıyor. 2 tane kaldıktan sonra burada ipi koparıyoruz. Ben 2 tane kalana kadar öreyim. Bittikten sonra balığın başını nasıl öreceğimi onu da göstereyim. Evet, 2 sıraya geldim. Burada nasıl kapattığımı da göstereyim. Böyle sonunda bu şekil bitiyor. 1, 2, 3, 4 de çekebilirsiniz. Eğer eliniz çok kasıyorsa kenarlarda 4'er zincir de çekebilirsiniz. Serbest, yani rahat örüyorsanız 3 de yeterli olacaktır. Kenarında düzgün dursun diye ben 4 çektim. Burada bitiriyoruz. Balığın gövdesi bu şekilde. Geniş tarafından başlıyoruz. Her bir boşluğun içine 4'er tane sık iğne yapacağız. İpi de içinden yürütüyorum. Üzerine alarak sık iğne yapacağız. Yani basit sık iğne dediğimiz değil de üzerine alarak yapılan sık iğne yapacağız. Her birine 4'er tane yapıyoruz. Sonuna kadar bu şekilde devam edecek.
Birinci sırayı tamamladım. Bir zincirle dönüyorum. Bunun aynısını üzerine hiç eksiltmeden aynalarını öreceğiz. Üzerine alıp bütün gördüğümüz ilmeklere tekrarını örmüş olacağız. Üzerine alarak sık iğneleri tamamlıyoruz. Yani iki sıra sık iğne yapmış olacağız. Mantık budur. Üzerine alarak her gördüğümüz ilmeğe sık iğneleri tekrar ediyoruz. Sonuna kadar tamamlayalım. Tekrar bir zincir çekerek üzerine alıp üçüncü sırayı tamamlıyoruz. Yine her gördüğümüz ilmeğe üzerine alarak sık iğne yapıyoruz. Aynısını üçüncü kez tekrar ediyoruz. Her gördüğümüz ilmeğe hiç kenarlarında kesmek, artırmak bir şey yapmadan üçüncü sırayı da yapalım. Sonra balığın ağız kısmını yapmaya gelecek sıra. Bu üçüncü sırayı da kenarlarını hiç kesmeden sonuna kadar öreyim. Üçüncü sırayı da tamamladık. Şimdi ağız kısmını öreceğiz. Burada bir zincir çekiyoruz. Döneceğiz ama ilk önce bunun ortasını bulmamız gerekiyor. Yani balığın ağzını ikiye bölmemiz için bunun ortasını buluyoruz. Yani sayın isterseniz ama böyle yapmak daha sağlıklı olacaktır. Tam ortayı bulmak konusunda. Ortayı böyle böldükten sonra bir işaret koyuyorum bu ayrıcayla. İçten dışa doğru yapalım. Böyle ikiye böldük. Bir tane zincir çekmiştik kenarda. Dönüyoruz. Üzerine alıp tekrardan sık iğne öreceğiz. Buraya kadar. Üzerine alıp her gördüğümüz ilmeğe işaret koyduğumuz yere kadar sık iğne öreceğiz.
İşaret koyduğumuz yere geldik. Çıkartalım. Üzerine alıp bunu da örelim. Burada bir zincir çekip dönüyoruz. Şimdi küçültmeye başlayacağız ağzını. Üçgen gibi yapacağız. Döndüğümüz kısımda bir zincir çektik. Bir ilmeği atladık. İkinci ilmeği üzerine alarak sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde bir kesme işlemi başlamış oldu. Şimdi sonuna kadar sık iğne yapmaya devam ediyoruz. Üzerine alma şeklinde gidiyor bu modelin de sık iğnesi sürekli. Daha hacimli görünüyor. Sonuna kadar örüyoruz şimdi. Sonuna geldim. Sonuna kadar ördüm. Bir zincirle dönüyorum. Üzerine alıyorum. Bir tane atlıyorum. İkinciye. Bir ilmeği atladım. İkinci ilmeği üzerine alarak sık iğne yaptım. Sık iğnelere devam ediyorum. Yani her döndüğümüz sırada bir zincir çekip bir ilmeği atlıyoruz. Bu şekilde kesmeler yapmış oluyoruz. Sonuna geldiğimizde değil de tam dönüş yapacağımız sıralarda kesme yapıyoruz. Sonuna geldim. Ördüm. Bir zincir çektim. Döndüm. Bir tane atladım. İkinci ilmeğe örmeye devam ediyorum. Ucu üçgene, yani küçülene kadar örüyoruz. Sonuna geldim. Atlıyorum bir tane. İlmeklerimin sayısı azaldı. Üçgene dönüşmeye başladı. Bir zincir dönüyorum. Bir zincir üzerine aldım. Son ilmeğimi de ördüm. Burada balığın bir üçgen kısmı, ağzının bir kısmı örüldü. Şimdi bu kısmı öreceğim. İsterseniz bir bütün de örebilirsiniz. Yani böyle ağzını açık istemezseniz komple üçgen örüp bu şekilde de bitirebilirsiniz. Yani ben bunu bu şekilde ağzı açık olarak ördüm. Evet. Üzerine aldım. Başladığım yere birinci ilmeğimi yapıyorum. Başladığım ipi de içine koyarak gizlemeye çalışıyorum. Üzerine aldım. Her gördüğüm ilmeği buranın sonuna kadar, ayırdığımız yerin sonuna kadar örüyoruz.
Evet. Bir tane ilmeğimiz kaldı. Onu da örelim. Bir zincir çekiyoruz, dönüyoruz. Artık kesmeler başlıyor. Bir taneyi bırakıp ikinciye devam ediyoruz. Şimdi bunun aynısını, yani bunun tekrarını buraya örüyoruz. Küçülüp bir tane ilmek kalana kadar örüyoruz. Bunu tamamlayalım. Kuyruğunu başlayalım. İpimi bağladım. Buraya normal sık iğne öreceğiz. Ama ben şu ipleri de içine koyacağım. Gizlemek için. 1, 2. 2 tane sık iğne yaptım boşluğa. Şimdi bu dolgunun tepesine 1, 2. Boşluğa 1, 2 sık iğne yaptım. Tekrar dolgunun tepesine 1, 2. Sol taraftaki boşluğa da 1, 2 tane sık iğne yaptım. Bu şekilde bir zemin hazırladık. Bir zincirle dönüyorum. Her bulduğum ilmeğe basit sık iğne, üzerine almadan basit sık iğne yapıyoruz. Hiç artırmadan, kesmeden her gördüğümüz ilmeğe sonuna kadar ikinci sırayı da yapıyoruz. 2 sıra sık iğne yaptım. 2 sıra sık iğneden sonra dönüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane zincir çektim. Hemen yanındaki sık iğne, zincire sık iğne yaparak aşağı kadar iniyoruz. Her zincirin her bir gözüne sık iğne yaparak sonuna kadar indik. Sonuncusunda yaptım. Şimdi yanındakine, bu yanındaki sık iğneye bu şekilde kapatıyorum. Birbirinin içinden ilmek geçirerek bunu buraya sabitliyorum. Tekrar yanındakine geçiyorum. Bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane zincir çekiyorum. 7, 9. Hemen yanındaki zincire sık iğne yapmaya başlıyorum. Sonuna kadar sık iğne yaparak iniyoruz aşağıya.
Bu şekilde. Şimdi hemen yanındaki sık iğneye birbirinin içinden geçirerek bunu sabitliyoruz. Yanındakine bir sık iğne yaptık. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane zincir çektim. Sık iğne yaparak yine aşağı ineceğiz. Sonuna kadar ördüm. Yanındaki sık iğneye kapatıp kilitliyorum. Bu şekilde görünüyorlar. Boy boy. En uzunu bu oldu. Şimdi aşağı inişi göstereceğim. Yine yanına, yani bunu sık iğne ile kapatmıştık. İçinden geçirdim ilmeğin. Bunu bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu zincirlerini istediğiniz gibi siz yani rakamlarını kendiniz de böyle artırabilirsiniz. Daha büyük kuyruklar istiyorsanız böyle sayılarını küçükten büyüğe, büyük en ortayı bulduktan sonra aşağı doğru da küçültebilirsiniz. Hatta bunları üzerine alarak sık iğne de yapabilirsiniz. Daha kalın dolgulu da olabilir. Ben basit sık iğneyle yaptım şu anda. Yani üzerine almadan yapılan sık iğneyle yaptım. Üzerine alarak daha görkemli, daha kalın da yapabilirsiniz. Şimdi 9'lu sık iğneyi yapıyorum. Evet. Sonuna geldim. Yine bunu buraya kilitliyorum. Yanındakine sık iğne yapıyorum. Şimdi 7'li 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sonuna kadar sık iğneyi tamamlayayım. Yine aşağıya kilitliyorum. Böyle içinden geçirerek yanındakine de sık iğne yaparak bu sırayı da bitiriyoruz. Şuradan başlayayım. Yani istediğiniz yerden başlayabiliyorsunuz. Şu şekilde boşluklara 1, 2, 3, 1, 2, 3. 3, 4, duruma göre devam edeceğiz. Artık kenarını temizliyoruz. Yani temizleme, kordon çekme mantığıyla kenarlarını her gördüğümüz ilmeğe sık iğne yapıyoruz. Şimdi balığımızın boncuklarını nasıl diktiğimi de göstereceğim. Şöyle kalın boncuklar var. Şu şekilde biraz lazım olacak. Normal dikiş ipliğini iğnesini arkadan bağladım. Birer tane iğneye alıp şöyle küçük aralıklarla ilerliyoruz. Birer tane ufak böyle dikiş diker gibi boncukları oraya dikiyoruz. Şuraya gözünü dikelim. Düğmesini siyah da kullanabilirsiniz. Ben mavi kullandım. Evet, balığın son hali böyle. Boncuklarını gözünü diktikten sonra ben hafif ütü yaptım. Görüntüsü bu şekilde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.